Duramam gitme sevgilim, sana ihtiyacım var. Bu aralar çok dertliyim.
Türk pop müziğin sevilen ismi Mustafa Sandal magazin hattına çok özel açıklamalar yaptı. 1994'te müzikseverlerin beğenisine sunduğu Sana İhtiyacım Var adlı şarkısını yeniden yorumlayan sempatik popçu sürprizlerine devam edeceğinin müjdesini verdi.
Ben bu yaz çok yoğunum ya. Çok. Benden yeni bir şarkı bekliyorlar aynı zamanda hayranlar. Onları bekledikleri şarkıyla buluşturacağım.
İş hayatında her şey yolunda belli ki. Biraz da özel hayatını ve eşi Melis Sütşurup'u konuşalım. 2 yıl önce hayatlarını birleştiren ünlü çift evlilik yıl dönümleri dolayısıyla geçtiğimiz günlerde Venedik'e gitmişti. Mustafa Sandal yoğun konser maratonu arasında kısa da olsa eşine vakit ayırabildiği için kendisini şanslı hissediyor.
Benim çok bu yaz tatilim olmayacak. Almaty ile başladım. Almaty öncesi bir buçuk gün şeyim vardı, bir boşluk vardı. Kaptım Melis'i elinden, hadi dedim yürü gidiyoruz Venedik'e. Görmemiştim ben Venedik'i. Gerçekten 1700 yıllık film seti gibi zaten. Görünce de inanasın gelmiyor. Hani çok güzel, çok güzel.
Nasıl geçti peki?
Peki eşine yıl dönümü hediyesi olarak ne almıştı?
Abi ben hediyelerin ne olduğunu böyle ekran karşısında, yani büyük bir hediye değil, küçük bir hediye, ihtiyacı olan bir şeydi, onu aldım.
Mustafa Sandal özel gün kutlamalarını pek sevmediğini gizlemiyor.
Ben çok doğum günü insanı değilim, evlilik yıl dönümü insanı. Yani böyle işte şu günü, bu günü filan, illa orada bir tane gong olması gerekmiyor. Bam, şimdi anneler günü. Aa, anneler günü. Hayır. Annem benim için her an, her gün, her saniye kıymetli.
Her an romantiksiniz diye.
Evet, öyle bir günü yok.
Başarılı popçuya son olarak geçtiğimiz yıl oğlu Yaman için açtığı ve işler yolunda gitmediği için kapatmak zorunda kaldığı iddia edilen ayakkabı mağazasını soruyoruz.
Bir ayakkabıcı dükkanı açmıştınız, kapandı.
Yok, orası transfer oldu.
Tekrardan pet shop.
Ben açmadım orayı bir kere, onu söyleyeyim. O, yani.
Böyle yazıldığı için ben.
Hayır, hayır, Yaman, o Yaman'ın işi. Yaman ticareti seviyor. Alper abisinin o işinin 3, 4, 5 sene sonra çok acayip yerlere geleceğine inandı. Alper abicim gel ben sana ben dedi bak bunları online'dan dedi hallederim. Sana dedi dükkanı ben <laughs> devredeyim, ama onun karşılığında da hisse aldı. Tamam tamam oldu. Beklersin tam akşam olmadan.